Ne
Işık, ışık yüzünü kapamasın.
Hı.
Işık. Ha, önde kapalı. Doğru. Çok güzel. Tamam.
İyi mi bu açı? <clears throat>
Evet. Ha. İyi. Çok iyi.
İyi akşamlar. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyordum. Uzun zaman sonra dedim bir canlı yayın yapayım. Beni özleyen dostlarımla yine beni özleyen düşmanlarıma bir kapak yapmak amacıyla bir canlı yayın yapalım dedik. Evet. Ama bugün canlı yayında yalnız değilim. Muhteşem bir peri kızıyla birlikteyim.
Merhaba. <laughs> Peri kızı ben mi oluyorum?
Evet aşkım.
<laughs> Merhabalar. İyi akşamlar.
Filmimin yıldızı, gönlümün kraliçesi, Biricik filminin biriciği, Şeytanın kızının Ecem'i, Sessiz Çığlığın Cansel'i, İntikam Meleği'nin meleği, İncilay Özdemir. Biricik filmin çekimlerine son aşamalara gelmiştik. Tam başlamasına bir gün kala.
Dinliyorum. <laughs>
Evet, Biricik filmin çekimlerine başlamasına bir gün kala kadroda bir değişikliğe gittik. Yeni bir oyuncu kadrosuyla. Tabii ki e, herkes değişmedi. Mesela Biriciğimiz burada. E, Zafer Işık kadroda. Antalya'dan Enes kadroda. Yine Ebru diye bir kızımız var, bayan oyuncumuz, o kadroda. Onun dışında e, bazı değişiklikler yapıyoruz. Büyük bir ihtimalle eğer son anda bir aksilik, bir şey çıkmazsa Kafamda en geç salı günü filme start vermek var. Zaten çekim mekan, mekanlarımız belli. Ekibin konaklayacağı yer belli. Ekibin yemek yiyeceği yer belli. Çekim izinleri hazır. Çekim izinlerini zaten aldık. Biraz sesim bozuk çıkıyor. Sesim kısıldı. Ama önemli değil. Sesim de kısılsa, her türlü aksilik ne olursa olsun sonuçta aksilikleri yok etmek için gereken psikolojik destek yanımda.
Yalnız bu arada yönetmenimiz <laughs> bizi o kadar böyle bir sıkı kampa soktu ki böyle her sabah kaçta kalkıyoruz? Zaten gece sabaha kadar korku filmleri izliyoruz. Zaten korkudan uyuyamıyoruz. <laughs> Bir de sabahın köründe kahvaltıdan önce sporumuzu yapıyoruz. Spor salonunda böyle ağırlıklar, koşu bantları falan. Ondan sonra kahvaltıya çıkıyoruz. Şöyle bir yarım saat falan spor yaptıktan sonra. Öyle yani.
Evet, spor salonu da var burada. Kaldığımız yerde spor salonu da var. Ee, spor yaptırıyorum çünkü e, benim gibi adamla uğraşmak kolay olmadığı için e, filmimin yıldızı, gönlümün sultanının gücünün yerinde olması gerekiyor.
Okuma.
O yüzden de biraz böyle spor yapsın, güçlensin, kuvvetlensin ki.
Okuma provaları falan derken ben zaten <laughs> yorgunluktan gördüğünüz gibi zaten birazdan da uykum gelir ama korku filmleri uykumu açacak.
Knockout. <laughs> Uykun. Evet, canlı yayından sonra benim eve şöyle bir ekranımız var. Bu ekranda
Ya düşünebiliyor musunuz? Bir tanesinin etkisinden daha kurtulamazken ikincisi başlıyor. Sonra üçüncüsü başlıyor. Ben yani artık böyle kapı sesinden, rüzgardan, <laughs> sönen ışıktan falan korkar oldum.
şimdi o kadar şanslı bir adamım ki. Durdum durdum, turnayı gözünden vurdum. Dünyanın en muhteşem kadını, dünyanın en muhteşem oyuncusu ve gözlerinin derinliklerinde kaybolduğum müthiş bir insan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Utanıyorum. <laughs>
Evet, her şey mükemmel, her şey muhteşem. Muhteşem bir kadın, mü- muhteşem bir oyuncuyla. Bana göre komik bir senaryo ama ona göre gene muhteşem bir senaryo. Biricik filminin çekimleriyle başlayacağız. Arka arkaya çekeceğiz filmleri. Biricik, Sessiz Çığlık, Şeytanın Kızı, İntikam Meleği.
Bu filmlerin hepsini zaten ekiptekiler biliyor. Vizyon anlaşması yapılmış durumda. Ben bazıları gibi filmi çekeyim de YouTube'a yükleyeyim de işte üç beş kişi izlesin de veya sinema filmi çekecek, sinema sözleşmesi yok, dağıtım anlaşması yok, o yok, bu yok ama sinema filmi çekecek. Onlar gibi olmadığımız için vizyon anlaşmaları yapılmış dört filmimiz var. Dört filmin de çekimlerine arka arkaya başlayacağız. Dördünde de başrol bu muhteşem insan.
Bu arada komedi filmiyle başlayacağımıza çok sevindim. Okuma provalarında falan acayip eğleniyoruz. <laughs> Biraz bize bağırıyor, çağırıyor ama bakalım sette başımıza neler gelecek yani. Bakalım.
Vallahi bağırıyor çağırıyor deme şimdi. Ya bağırma çağırma değil yani, şöyle bir şey. Bir kere insan buna bağırabilir mi ya? Filmlerimin yıldızı, gönlümün sultanı.
Teşekkür ederim.
Ne diyeceğim bilmiyorum da diyeceğim tek bir şey var. Ben gerçekten şanslı bir adamım ya.
Bence ben şanslıyım. Teşekkür ederim.
Ben şanslı bir adamım. Şimdi birazdan film izleyeceğiz gene. Burası bizim film seyretme yerimiz. Şöyle göstereyim. Burada. Birazdan şu ışığı da kapatacağız ve burada bir film seyredeceğiz. Filmlerimin yıldızı gönlümün kraliçesiyle beraber. Zaten bugün çok yoruldu. Spor yaptı, onu gezdirdim. Buralarda gezdik.
Aynen.
Şimdi sıra geldi film izlemeye. Yemeğimizi de yedik. Karnımızı da doyurduk. Sigaramızı da içiyoruz. O sigara kullanmıyor ama. Onun yerine içiyorum ben.
<laughs> Fazlasıyla. Üç paket kadar.
Vallahi bir paketten üç pakete çıkarttım. Neden çıkarttım? İnsan ne olur? E, mutluyken sigara içer, kederliyken sigara içer, yemek yedikten sigara, sonra sigara içer, performans sergiledikten sonra sigara içer. Şimdi böyle muhteşem bir kadın olunca sürekli mutlu oluyorsun, sürekli mutlu olunca da sürekli sigara içiyorsun. <laughs>
Bu arada sesi kısılmıştı sabah.
Evet.
Hiç çıkmıyordu. Neden acaba? Çok bağırdığın için olabilir mi? Şimdi biraz açıldı bakalım.
Şimdi ses kısılmasının da e, şeyini söyleyeyim, nedenini söyleyeyim. Şimdi benim D N A'larıma böyle muhteşem D N A'larım böyle muhteşem bir kadına alışkın olmadığı için vücudumda fiziksel, fiziksel olarak sıkıntılar doğuyor. İşte ses kısılması falan. Çünkü muhteşem bir kadın D N A'larıma alışkın değil. Şimdi şöyle düşünün. Hayatı boyunca Clio arabaya binmiş bir adamın altına Ferrari verirseniz adam duvara çıkar. Ben de duvara çıkıyorum yani. <laughs> Evet, e, bu arada unuttum sanmasın millet. E, Aşk Müptezeli kitabı da gene final değişiyor. Neden final değişiyor? Kitabı tam bitirdik gene. Bu sefer varlığından haberim olmadı. Kitabın sonunda bana mutluluk haram diye final yapmıştım. Böyle bir kadın yok demiştim. Arayışlara son veriyorum artık demiştim ki birden ne oldu? Aha bu çıktı. <laughs> Bu çıkınca da ne oldu? Ee, gene final değişti. Çünkü finali onunla bitireceğim. Final, kitabın finali İncilay. İncilay'la kitaba final yapıyorum. Hayatımın kadını olarak finali yapıyorum. Ve kitabı hemen piyasaya çıkartıyoruz. Aşk Müptezeli. Diğer adıyla Gerçek Aşk Arayan Adam. Kitap öyle. Filmlerimizi söyledik. Filmlerimin yıldızı Gönlümün Kraliçesi'ni de söyledim. Geriye ne kaldı? Geriye artık bir şarkı vardı, neydi?
Neydi?
Un var mı, şeker var mı, ne duruyorsun helva yapsana diye. Bizim de artık her şeyimiz olduğuna göre artık icraata geçme zamanı geldi. Artık laf bitti, iş başladı. Tabii ben bunları yaparken şimdi şu kendine hayır olmayan boş teneke düşmanlarım var ya. Allah çıldıracaklar şimdi. İncilay'a mesajlar atacaklar, İncilay'la bizi ayırmak için. İncilay'a mesajlar atacaklar. İşte çalıştığımız insanlara mesaj yağmuruna tutacaklar. Ama biz hazırlıklıyız, bekliyoruz. Biraz heyecan yapalım.
Aynen, zaten biz böyle laflara falan baksaydık herhalde bugüne kadar hiçbir şey yapamazdık değil mi?
Zaten onlara ancak gerizekalılar, gerizekalılar inanır. Buradan onlara mesaj söylüyorum. Gerizekalı yok şu anda. Hatta İncilay sizin fake hesaplardan atacağınız mesajlara inanacak kadar da aptal bir insan değil. Kitap yazan, senaryolar yazan, kitaplar yazan zeki bir insan. Sizin o boş beleş fake hesaplardan atacağınız mesajlara ancak ne yaparız biliyor musunuz? Güleriz. Zaten sizin attığınız mesajlara çok insan da ağzını bırakıp başka yeriyle güldüler. Biz de güleriz yani. Başka bir şey yok, sıkıntı yok.
İncilay'a beni kötüleyen mesajlar gelir. Bana İncilay'ı kötüleyen mesajlar gelir. Bunlar artık klişe oldu. Yani çok bayat. Artık yeni yeni taktikler bulmanızı tavsiye ederim. Bu eski taktikler üzerinden yürümeyin. Yeni taktikler belirleyin kendinize. Eskiden daha şeydiniz. Yani daha yaratıcıydınız. Ama artık o yaratıcılık bitti. Yani hatta şey yapıyordunuz bundan iki bin on altı on yedide mi nedir? iki bin on bir yılında çekilen işte Mühürlü Köşk'ten bir tane sahne alıyordunuz. İşte iki bin on dörtte çekilen Tamaye'den bir tane sahne alıyordunuz. Onları arka arkaya birleştiriyordunuz. Böyle bir erotizm bombası yaratıyordunuz. Sonra bunu porno film diye lanse etmeye kalkıyordunuz falan. Daha yaratıcıydınız. Yani bir emek vardı ortada. Şimdi o emeği de bıraktınız. O yaratıcılığı da bıraktınız. Bir tane beş dakikada Facebook'tan kıytırık bir fake hesap açıyorsunuz. Sanki karşınızdaki insan sizin gibi geri zekalıymış gibi. Onlara o fake hesaplardan mesajlar atıyorsunuz. Ama millet ağzına bırakıyor, götürüyor, gülüyor. Hatta bazıları da size çok ağır küfürler ediyordu. Bu küfürlere de alıştınız. D N A'larınız küfür yemeye de programlandı. Rahat, yani hiç sindiriyorsunuz, hiç rahat yok. Peki, o yüzden ne yapın biliyor musunuz? Böyle boş işlerle uğraşmayın. Boş teneke olmayın. Gidin bir şeyler yapmaya çalışın. İcraat yapın, iş yapın. Yaptığınız işlerle gündeme gelin. Kalkıp da böyle boş beleş, çocuk saçma sapan oyunlarla gündeme gelmeyin. Evet sevgili boş teneke düşmanlarım. Size, sizi çatır çatır çatlatacak bir mutluluk tablosuyla şöyle finale yaklaşalım. Evet sevgili düşmanlarım, boş teneke düşmanlarım ve sevgili dostlarım. Hepinize bye, kutlubay. Görüşmek dileğiyle. Bizi izlemeye devam edin.